Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Deniyor ki bütün dünyada Müslümanlar zulüm görüyorlar. Biz dua ederek bu zulmü ne kadar önleyebiliriz? Asıl yapmamız gereken dua mıdır? Dünyadaki İslam'a ve Müslümana yapılan zulmü dua ne kadar önleyecek diye soru soruluyor. Elbette mümin dua ederek üzerindeki bütün görevleri savmış olamaz. Dünyadaki zulüm Müslümanların siyasi ve ekonomik, askeri iktidarsızlıklarından kaynaklanıyor. Duadan önce bunların giderilmesi için çalışmak lazım. Bu doğrudur. Ama biz duamızı filan yerdeki Müslüman kardeşlerimiz hemen kurtulsunlar diye yapmıyoruz. Biz duamızı sığınacak yegane kapımızın Allah'ın kapısı olduğunu bildiğimizin ispatı için yapıyoruz. Bir tür tarafımızı belirliyoruz. Biz bu tarafız, Allah'tan tarafayız diyoruz. Müslüman olarak yapabileceğimiz son şey budur diye bunu yapıyoruz. Hem siyasi, iktisadi ve coğrafi yapmamız gerekenleri yaparız, hem de duamızı yaparız. Yapacağımız eylemlerden vazgeçip sadece dua yaparsak bu denen doğrudur. Ama dua her geç muhakkak olmalıdır. Çaresiz kaldığımız zamanlarda da duamız vardır. Çaremiz varken de duamız o çarenin yanındadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.